Ne oldu yine? Covid'de başa mı döndük? Her şey yeniden mi başlayacak acaba? Açıklamalar kısmında en son paylaştığım delta varyantına e, ilişkin videomun linkini e, bulabilirsiniz. E, bu en son delta varyantını anlattığımız e, videomuzda iki önemli noktaya dikkatinizi çekmiştim hatırlarsanız. Birincisi, acaba neden koronavirüs bu kadar fazla mutasyona uğruyordu? İşte cevabı bir önceki videodan. Çünkü koronavirüs taşıdığı genetik materyali itibariyle bir R N A virüsü. D N A virüslerinin aksine e, çoğalıp da kendini kopyalarken oluşan hataları denetleyen enzime sahip değil. Haliyle diğer R N A virüslerinde olduğu gibi daha fazla varyantı gelişmekte. Ki yine durmayacak. Bakın Omikron'dan sonra Yunan alfabesinde dikkat ettiyseniz sırada Pi sayısı var ve sırada Pi varyantı var. E, ikinci önemli nokta ise önceki videomuzda yine e, son kısmında bakın ne demişiz. Dinleyin. Delta varyantı şunu gösterdi ki Covid artık grip virüsü gibi, influenza gibi hayatımızın bir parçası olup asla bitmeyecek. İşte o beklediğimiz en yeni varyant olan Omikron ve bu Omikron e, varyantının diğerlerinden farkı hakkında sorularla ama kısa anlaşılır bir sohbet yapacağız bugün. Soru bir. Neden Omikron adı verildi? Halbuki başlangıçta Nu varyantı denmekteydi hatırlarsanız. Bilindiği üzere Dünya Sağlık Örgütü tarafından İngilizce new yani yeni kelimesiyle karışabileceğinden bir sonraki harf olan Omikron bilhassa tercih edildi. Yani Nu harfi Latince'de atlanmış oldu. İkinci sorumuz, Omikron'u diğerlerinden ayrı tutan şey neydi acaba? Bir kere şaşırtan bir varyant oldu. Zira otuzu aşkın mutasyondan bahsedilmekte ve virüsün insan hücrelerine ulaşmasını sağlayan dikensi çıkıntılar da dahil on civarı mutasyondan bahsedilmekte. Üçüncü soru ne yani? Diğer varyantlar veya diğer varyantlarda mutasyon yok muydu sanki? Beta varyantında mutasyon sayısı üç. Bundan önceki delta varyantında mesela sadece iki mutasyon vardı.
Ama bu sefer otuzun üzerinde, bazı çevreler otuz altıya kadar mutasyondan söz etmekte. Dördüncü sorumuz neden daha çabuk bulaşıyor? Omikron'daki mutasyonların hangi yapılarda olduğunu yanda gördüğümüz, bakın sevimsiz dostumuz da geldi şimdi. Onun üzerinde çizelim isterseniz. İşte bu gördüğünüz o yuvarlak içine almış olduğum şu dikensi olan çıkıntılar, Latince'de bunlara spike denmekte. Bu dikensi çıkıntılar ki bunlar vücudumuza girerken virüsün hücrelerimize yapıştığı, adeta ahtapotun vantuzlarına benzetebilirsiniz. İşte bunlarda mutasyon yaparak bize görünmez olmakta. Beşinci sorumuz ilk nerede görüldü? dokuz Kasım'da Güney Afrika'da tespit edildi ama üç haftalık bir süre Asya, Avrupa dahil birçok ülkeye yayılmasına yetti. Altıncı soru yine hedef yaşlılar mı? Kısmen evet ama Güney Afrika'dan gelen ilk tespitlerde bilim insanları özellikle Omikron varyantının gençlerde ortaya çıktığını gösteriyor. Gençlerde fazla görülmesinin bir nedeninin de yaşlara oranla biliyorsunuz gençlerde daha az aşılanma oranları bildirilmekte. Belki buna bağlı da e, gençlerde daha sık görülüyor olabilir. Yedinci sorumuz, peki daha ölümcül mü? Bunları konuşmak için biraz daha erken, yeterli veri yok. Eğer aşılara belirgin bir direnç olacaksa gerek BioNTech gerekse Moderna aşı temsilcileri bir buçuk ila üç ay içerisinde yeni aşıların geliştirilebileceğini açıkladılar. E, bu da tabii e, en az bir buçuk ay bütün dünya insanlarının korunaksız kalma ihtimalini doğuruyor. Sekizinci sorumuz, ne tür tedbirler almalıyız? Birçok bilim insanı yüzde kırk daha bulaşıcı demekte omikron varyantı için. Bizde an itibariyle delta ve delta plus vakaların yüzde doksanından sorumlu. Afrika'da ise yüzde yetmiş beşi omikron varyantına bağlı. Peki omikronun ne şiddetle olacağı, aşılı ve aşısız bireylerde nasıl davranacağı konusu hala maalesef belirsizliğini korumakta. O nedenle en iyisi hastalanmamak. Maske, mesafe ve el hijyenine dikkat etmeniz oldukça önemli. Netice itibarla Omikron varyantını bundan önceki önemli varyantlar olan alfa, beta, delta gibi varyantlardan ayıran en önemli fark diğerlerinde iki, üç, hadi en fazla beş ile ifade edilen mutasyon sayısı Omikron'da otuzun üzerinde. Hatırlayın, yüzde doksan beşlere varan BioNTech'in koruyuculuğu Delta varyantında dahi yüzde seksenlere kadar gerilemişti. Omikron ise kendini mutasyonları nedeniyle daha iyi saklayacağına göre aşılı ve doğal antikorlu bireylerde koruyuculuğunun daha da düşmesi kuvvetli ihtimaldir. Anlayacağınız yeni varyantımız adeta radara yakalanmayan o hayalet uçaklar gibi olacak. Maske, mesafe ve hijyen ile bir de hoşça kalın.